Arkadaşlar merhaba. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisinin örneği yoktur diye bir sorumuz var, bakalım. A seçeneğimiz ünsüz benzeşmesi. Buradan kısaca bahsetmek istiyorum bu ses olayından. Şimdi bir kelime fıstıkçı şahap dediğimiz ifadedeki ünsüzlerden biriyle bitsin. Ve biz de bu kelimeye Ç, T, K ünsüzlerinden biriyle başlayan ek getirelim. Bir daha söylüyorum. Fıstıkçı şahap ünsüzleri, bunlar sert ünsüzdür. Arkadaşlar bu sert ünsüzlerle biten kelimelere ünsüzle başlayan ek gelecekse bu ünsüzler Ç, T, K ile başlayacaktır. Yani Ç, bu sesler Ç, T, K ile başlayacaktır. Biz bu ses olayına ne diyoruz? Ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi veya Türk Dil Kurumu şu adı verir: ünsüz uyumu. Örnek verelim. Mesela çalışmak bir fiil, çalışkan isim oldu. Şimdi şurası fiil kökü şeyle bitti. Bakın Ş fıstıkçı şahapta var. E, Ç, T, K'den biriyle başlayan ek aldı. Yani burada ne var arkadaşlar? Burada benzeşme dediğimiz ses, ses olayı var. Şimdi bu cümlede, bu parçada maalesef bu ses olayının örneği yok. Cevabımız A seçeneği. Fakat diğer seçeneklerimize de bakalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir sözcük var. Bu sözcükte birden çok ses olayı var. Onu bir çözeyim. Kokluyordu. Sözcüğümüzün kökü kokmak. Bu sözcük öncelikle isme dönüşmeli. Kokmaktan koku, kokudan kokulamak olunca ünlüsünü kaybeder. Neden? Şimdi arkadaşlar bakınız. Baştan başlamak, yoldan yollamak, atıyorum gizden gizlemek. Arkadaşlar bu lale bir yapım eki ama buraların hep kökü ne? İsim. İsim kökü. Şimdi neye dönüştü bu sözcük? Gizlemek oldu. Yani isimden fiile dönüştü. İsimden fiil yapım eki. Bu lale her zaman isimden fiil yapım ekidir. Şimdi kokmak fiil kökü. Bu lale neydi? İsimden fiil yapım eki. Öncelikle bu fiilin bir neye dönüşmesi lazım? İsme. Burası fiilden isim yapım eki, kokmaktan koku. Kokudan kokulamak olunca buradaki u ne olur? Düşer. Yani burada bir ünlü düşmesi var. Şimdi kelimemizin son hali şu oldu. Koklamak. Sonra ben bu kelimeye yor şimdiki zaman ekini getirdim. Baktım ki buradaki a neye dönüştü? U'ya dönüştü. Arkadaşlar A veya E'nin I, I, U veya Ü'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Ünlü daralması diyoruz. Neden daralma diyoruz? Çünkü A, E geniş ünlüdür. I, I, U, Ü dar ünlüdür. Geniş ünlüler dar ünlülere dönüştüğü için bunun adı daralma. Yani bu sözcükte hem ünlü daralması var hem de ünlü düşmesi var. Devam ediyorum. Bahçede kendisine yardım edilmesini. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü etmek, etmekten edilmektir. Şimdi şurası fiil kökü, burası fiilden fiil yapım eki önemli değil. Ünlüyle başlayan ek aldı. E, T neye dönüştü? D'ye dönüştü. P Ç T K'nin B C D G'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması. Arkadaşlar ilerliyorum. Şurada da küçücük diye bir sözcüğüm var. Kelimemin kökü küçük.
Küçük bir isim. Buna bir yapım eki getiriyorum. Küçültme ekidir aynı zamanda bu. Bu bir yapım eki. Bu kelime neye dönüştü? Küçücük sözcüğüne dönüştü. Peki K'ye ne oldu? K düştü. E o zaman bunun adı ne oldu? Ünsüz düşmesi oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız da tabii ki A seçeneği oldu arkadaşlar.